Evet.
Gelebilir.
Şimdi kantaron yağını yapıyoruz.
Hocam balmumuzu biraz daha az tut.
Zaten az koyduk bal mumunu.
Hindistan cevizi biraz fazla tutarsak
Peki yerine vazelin kullanabiliyor muyuz hocam?
Biter, evet.
Kullanıyorsun. Ama vazelin Ama vazelin doğal değil.
Ama genel şey yapmaz, sıkıntı yapmaz benim tahminim işte.
Petrol türevi.
Doğalı da var vazelin.
Nasıl var?
Var.
Arkadaşlar bakın, tıbbi yağ yaparken tıbbi yağ biz genelde en çok kantarondan yapıyoruz tıbbi yağı.
Maserasyon
Maserasyon yöntemi diye geçiyor ıslak olarak. Bir tane cam kavanoz kapaklı cam kavanoz kullanıyoruz. Litrelik genelde 1 litrelik oluyor ya da 750 mililitrelik olabiliyor bunlar. İlk önce kullandığımız kantaronu doğruyoruz aslında.
850 litre.
Nesini kullanacağız bunun? Kantaronun hangi kısmı?
Çiçeği.
Sırf çiçek kısmı.
Her
Normalde bazıları toprak üstü kısmını yapıyor. Böyle toprak üstü kısmını parçalayıp hepsini doğrayıp kantaron yapıyor. Ama öyle kantaron yaptığımız zaman etken madde çiçekle toplandığı için şifa alamayız belki. Tamam. Bunun en çok etkili kısmı çiçeklerinde.
çiçekleri.
Çiçeklerin de toplama zamanı Mayıs ortaları ya da Mayıs sonuna doğru.
Şimdi.
Şimdi gibi yani. Bugün toplanmış mı bu?
Ben bu sabah pazardan aldım.
Sabah toplanmış, evet.
Ben de dün pazardan. Demek ki topladı getirdim.
Hypericum perforatum, sarı kantaron.
Hocam şöyle kırmızı kırmızı çıktı zaten. Hani gösterme için dedim.
Evet. Ha, bastığınız zaman evet.
Ezdiğin zaman hiperisin maddesi çıkıyor.
Çiçekleri ezince kırmızılık o şeyden dolayı.
Ondan olmayanı koysun.
Onu diyor size. Şimdi bu çiçeklerin bir özelliği vardı. Salgı maddeleri vardı. Gland diyorduk. Salgılar vardı. O salgıdan dolayı kantaron olarak adlandırıldı bitkimiz zaten. Şimdi ilk yapmamız gereken bunların çiçekli kısmını doğramamız. Nereye? Normalde bir kap varsa kabın üzerine koyabiliriz. Yoksa şöyle tek tek ne yapıyoruz?
Şununla yap.
Kesiyoruz.
Kesiyoruz. Öncelikle çiçekli kısımları.
İnşallah kırmızı olur. Kırmızı olur.
Şöyle çiçekli kısımları kesiyoruz.
Güneşi bekletme ama.
Çünkü şifası nerede?
Kemal
Çiçeğinde.
Çiçeklerinde.
bir ay alacağım. Kantaron
Evet.
Hocam üzerine doğrayın koyalım.
Ama o tam öyle olsun, daha iyi.
Kırmızı kantaron.
O kırmızı kantaron etkisi yok bunun gibi ya.
Ya da bir demet daha alıp üstüne eklesem bir çiçek.
Hocam peki bunun kurusundan yapabilir miyiz? Maserasyon.
Kurusundan olur. Zaten bu kuru daha iyi olur aslında.
Hı hı.
Çünkü madde miktarı daha çok artar.
Hmm.
Yani bu yaş olduğu için biraz yer kaplayacak.
Hmm.
Yani atıyorum yaşta bir demet, kuruda iki demet tekabül ediyor.
Hmm.
Bir de
Yani kuru daha iyi aslında.
1 litre mi hocam?
suyunu uçuruyor hocam.
Yani kurusunda da çiçeklerini kullanacağız değil mi hocam?
Kuruduğu zaman bitkideki su uçmuş oluyor.
Evet, su uçuyor bitkideki etken madde artıyor kuruduğu zaman. O avantaj da var.
Yok, kurusunda da sadece çiçeklerini kullanıyoruz değil mi?
Evet, çiçek sadece.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Koyuyoruz böyle.
Çiçek sadece.
Hani birkaç tane koyarsın çünkü artık şey içerisinde bir şey oluyor.
Şimdi böyle koyduk ya, bunu bastırın böyle arkadaşlar isterseniz.
Evet.
Hocam bastırınca su çıkıyor ya. Küçük bozulabilir.
Yok yok, şöyle bastırınca bir şey çıkmaz.
Ay çok iyi geldi.
Normalde 5'te birlik kısım olacak bu.
Hmm.
5'te birlik mi? Hemen hemen 5'te birlik. Çünkü 5 kısma bölürsek 5'te 1'i olabiliyor böyle. Ve bundan sonra yaklaşık bir boşluk, iki parmak boşluk ya da bir buçuk parmak boşluk kalacak şekilde boşluk bırakacağız üstten itibaren. Neden boşluk bırakıyoruz?
Çiçekler yukarıya çıkıyor.
Bunu çalkalamamız lazım. Çalkalayacağız bunu.
Her gün mü?
Her gün hemen hemen ilk gün, ilk hafta çalkalamakta fayda var.
45 gün durması lazım mı?
Tülbentle bağlıyoruz. İlk 3 gün, 4 gün tülbent koyalım.
Ben bunu yaptım.
Öyle açık kalsın. Sonra tülbenti kapatıp, kapağını kapatırken keskin kapatmayalım böyle.
Kırmızı olmadı mesela. Benimkisi asla kırmızı olmadı.
Sonuna kadar kapatmayalım.
Peki karanlık yerde mi aydınlık yerde mi duracak hocam?
İşte o değişkenlik kapatırken, saklarken karanlık yerde oluyor ama genelde köylerde yapanlar güneşte tutuyor bunu.
Güneşe koyuyor. Evet.
Güneşte bekletiyor 45 gün.
Direkt görsün mü güneş hocam yoksa?
İşte onda bir sıkıntımız var.
Bizde şey yapıyorlar hocam. Eğer cilde sürülecekse güneşte, içilecekse gölgede yapıyorlar. İçmek mi?
İçilecekse gölge mantıklı.
Kantaron yağı içilir.
Bizi yapan kim ondan? Onu kim yapıyor?
İşte annemler falan.
Evet.
Hocam bozuluyor çünkü şeyde yani güneşte o yağın şeyi.
Güneşte zeytinyağı oksidi olabiliyor.
Evet.
Tam direkt güneşte. Ama köylere gittiğimiz zaman biz bayağı gezdik.
Ama o kırmızı rengini çok seviyorum ben.
Köylere gittik. Manisa'ya gittik mesela. Onlar direkt Manisa'da direkt güneşe koyuyorlar bunu.
Hı.
Mesela güneşin altına koyuyorlar. Hiç koruması yok. 45 gün kalıyor orada. Sonra ağzını kapatıp evet,
Gölgeye koyalım.
Gölge yapıyor.
gölgeye koyuyorlar artık. Ama
O mantıklıymış.
bazıları şöyle yapıyor. Yani tıbbi olarak kullanılmış farklı ya. Bir dahilen bir de haricen var ya.
Hı hı.
Haricen böyle krem olarak kullananlar genelde direkt güneşe koyabiliyor yine. 45 gün bekletiyor. Yani içmek için kullananlar da gölgede bekletiyor.
Peki siz hocam siz şimdi dediniz ki ilk yaparken tülbent örtüp bekleteceğiz dediniz.
Zeytinyağı bozulmasın diye. Evet, 3-4 gün.
Hani 3-4 gün. Onu nerede bekleteceğiz? Aydınlıkta mı karanlıkta mı? O da mı aydınlıkta olacak?
Fark etmez herhalde.
O da yani krem içinse yine aydınlıkta.
Aydınlıkta mı olacak? Aydınlıkta.
Yani içmek için kullanıyorsanız gölgelik.
Hocam şöyle bir şey var. Gün ışığı alacak diyor. Güneş
Gün ışığı.
Güneşi alacak zaten.
ışığı değil. Yani güneş olacak ama güneş doğrudan değil de.
Evet.
Mesela
Çardakta mesela.
Aydınlık yerde.
Ha, doğrudan almasın güneş tabii.
gün ışığı alacak.
Anladım.
Güneş ışığı değil.
Güneşi.
Tamam.
Kapağını,
Ya çardak mesela şunu gibi bak, bu güneş geliyor direkt ama koruması var ya.
Hı hı.
Bunun altında duracak böyle.
Hı.
Yani güneş hissedecek ama.
Tamam.
Diyecek güneş var, yanıyorum diyecek mesela.
kapağını tam kapatmayalım dediniz. Neden hocam?
Tabii kapak açık kalsın da küflenme yapabilir.
Taşıyor.
Hava alsın biraz.
Şey hani yemek tenceresi nasıl kapağını açık kapatırsanız yemek taşıyor.
45 günde.
O da
Yani normalde
Onun gibi.
taşma yapar.
Bu da taşıyor.
1,5 ayda sürüyor bu işlem.
Aa.
Yani benim ilk yaptığım kantaronlar hep taştı.
Ama bazı bir ayda yapan da var. 2 ay 3 ay bekleten de var.
Boşluk olmasına rağmen.
Boşluk olmasına rağmen.
Hocam şöyle bir şey diyorlar.
Nasıl ya?
Çıkarmıyorum çiçek.
Bir sene önce yaptığım
Taşıyor.
Kalıyor mu çiçekler?
kantaron bile öyle duruyor.
Yani o şey bir de hava
O da güzel. O sıkıntı olmaz.
Hocam
kabarcıkları çıkartıyor.
Ama
Kapağın kenarından,
bazı şeyler.
genelde saf olsun diye, homojenizm olsun diye çiçeği çıkartıyorlar daha çok.
kavanozun hep her tarafından kenarlarından sızdırıyor.
Ama taşması demek havayla bağlantılı olmaması ve küflenmemesi demek, iyi bir şey.
Hocam bazen diyorlar ki kırmızı renk çıktığı zaman olmuştur diyorlar. Doğru mu?
İşte o yüzden önce
Ama hangi kaç günden sonra oluyor?
Bir aydan sonra kırmızı renk
3 gün 4 gün
Ha, oluyor, doğrudur.
çıkarsa
tülbent bağlıyoruz.
Zaten bir yere geçer.
o
3-4 gün tülbentli
Doğrudur.
olmuştur diyorlar.
kalıyor. Ondan sonra kapatıyoruz.
Ama şu özellik var.
Onda da tam kapatmıyoruz.
Yine boşluk kalıyor mu içinde?
Zeytinyağı kalitesi var. Yani ben şimdi
Tabii. Benim bıraktığım bir
Sabunluk
sabunlukla
parmak ancak.
koyarsanız
Yani öyle iki parmak değil, bir
yaparsam
Yani
yani.
parmak yetiyor.
kahverengi olur.
Tabii.
kaliteli bir yağ kullanacağız.
Kahverengi kadar bir de küflenme olur.
Hmm.
Sabunlukla yaparsan.
Kaliteli yağ kullanacağız.
Ne olursa hocam?
Sabunluk zeytinyağlı yaparsan, burun
1,5 parmak
Ha.
krem yaptık ya sabah.
alacağım.
Evet.
Onun gibi boyalı yaparsan rengi kahverengi olacak, koyu kahverengi. Yani şu kahverengi tonu gibi olacak. Üzerinde de kapağı açtığınız zaman küfleri göreceksiniz. Küf sayarsınız. Küflenmiş dersiniz.
O yüzden kaliteli ve iyi.
O yüzden kaliteli mutlaka önemli. Kalite dediğimiz sızma daha kaliteli.
Sızma.
Mesela asitik olacak biraz.
Yemeklik zeytinyağı.
Yemeklik olacak.
Bir de içeceğiz onu içmek yani.
Tabii zaten içersen de şifalı. Aynen.
Yani küflenmesi normal.
Hocam zeytinyağından başka yağ kullanabilir miyiz?
Hayır, küflenmemeli. Küflenirse atıyorsun.
Susam yaparsınız.
Ama o da çok pahalı.
Ayçiçek yağı yapan da oldu.
Yapıyorlar.
Nasıl
Hmm.
Mesela sonuç iyi diye ama ben inanmadım pek.
sonuç?
Yani Baçem yapmış.
Neden?
Ha.
Raporu göremedim. Göstermedi raporu da bakamadım. Makale de yapmadılar. Bakmadım.
Peki karışık olsa biraz çiçek yağı biraz zeytinyağı olabilir mi öyle?
Olur. Karışık da olur.
Hani maserasyonları
Karışık.
Ama şu özellik var.
soğuk sıkım ayçiçekte daha kaliteli oluyor gibi bir iddiası var Cem'in.
Var var da makale yapmadılar ama.
Yani Baçem ısrarla geçen seneki
Yok.
Hmm.
eğitimde de aynı şeyi söyledi.
Dedi mi? Yok.
Maserasyonları dedi soğuk sıkım.
Betül söyledi değil mi? Betül bana dedi de ben raporu göremiyorum.
Evet, Betül söyledi yani ama soğuk sıkım ayçiçek yağı bulabiliyorsanız dedi.
Yok. Evet. Aynen.
O maserasyonları orada yapmalı dedi.
O daha kaliteli dedi.
Hocam ben bunları buzdolabına koyayım mı?
Ve yara tedavisinde değil mi hocam şimdi? Yaraları iyileştirmek için kantaron.
Aynen yaralı değiştirmek için evet.
İçtiğimizde de mide yaraları için mi?
Tel var.
Mide.
Mide, sindirim
Pantolon kimin?
Mide.
sistemi.
Pantolon senin miydi?
Arkadaşlar bu susam yağı da yapılabilir. Susam yağı ya da ayçiçek yağı olur. Olmaz değil, olur. Fakat ayçiçek yağı ciltten emilimi zor biliyorsunuz yani. Yağ kalır.
Hocam şeyi
Değil mi? Ama zeytinyağı nasıl? Emilir gider yani. O kalmaz. O yüzden ayçiçek yağı bence tercih edilecek bir yağ kantaron için değil.
Değil.
Ama belki etkisi daha iyi olabilir. Bilmiyorum. Bilimsel çalışma var mı yok mu? Ben görmedim şu ana kadar.
Selam hocam.
Baçem yapmış. Çok başarılı sonuç elde etmişler ama makale yok ortada. Makale olmayınca da bir şey diyemeyiz. O yüzden yaparken dediğim gibi zeytinyağı mutlaka kaliteli olması lazım. Dizeme iyi olması lazım, düşük olması lazım, asitik olması lazım biraz.
Ağrı kesici için kullanılabiliyor mu?
Ama bazik olursa ya da alkali olursa yüksek oranda kaliteli kantaron yağı elde edemezsiniz.
Hocam kullanıma ne zaman hazır olacak? 45 günden sonra mı?
Bu da 45 gün sonra belli olacak. Zaten renk dedik ya, renk.
Kırmızı.
Kaliteli bir zeytinyağı kullandığınız zaman renk zaten kızıl olacak.
Kırmızı.
Mesela ben buna zeytinyağı koyarsam Bir ay sonra kaliteli bir zeytinyağı koyarsam bir ay sonra kantaron elde ederim.
Hocam peki papatya yağını ve işte aynı sefa yağını da aynı şekilde yapıyoruz değil mi?
Evet, papatya da aynı şekilde.
Hepsini zeytinyağı.
Aynı tıbbi yağ böyle oluyor. Aynı.
Zeytinyağı.
Arkadaşlar kantaron dışında mesela dediği gibi papatya yağı, tıbbi yağ, tıbbi bitkimiz var ya, tıbbi nergis mesela, papatya, mesela kantaron,
Nane olur mu? Nane olur.
Aynı sefa.
aynı sefa,
Nane olur mu? Uçucu yağ. Nane, tıbbi nane.
nane denenmedi ama denenebilir yani.
Hocam tohum ve köklerde nasıl davranacağız?
Genel tohum yapmıyoruz biz bunlarda.
Sadece çiçek.
Geçmiyor mu lipofilik olmadığı için?
Yok. Eritemiyor büyük.
Kök.
Tohum kabuğu var ya, sert testi kabuğu var.
Tamam, onu şey yapıp yukarı koysam.
Eritmeniz lazım ama çıkartamazsınız. Yağ iyi çözücü değil.
Aynı.
Gidiyor.
Kök.
Kök de aynı.
Tohumu şey yapabiliriz.
Genelde çiçeklere iyi geliyor.
Şey de olur.
Yaprak.
O da seviyor.
Yaprak olur.
Peki at kestanesini yapıyorlar zeytinyağında.
Yapamıyorum.
At kestanesi olur.
Arıtma şeyi var.
At kestanesi ağrı kesici olarak.
Ezilir tabii.
Böcekleri, biberiye yağı
Ağrı kesici olarak oluyor.
Hocam
gönderiyor.
Eziliyor.
kullanımdaki saklaması nasıl
Biberiye yağı
Ama
olacak?
uzaklaştırıyor.
o sabit yağ olduğu için eriyor sabit yağ yağda.
Tam zamanı.
Hayır, kullandığımızın saklama yöntemi.
Benim bahçede var.
Kullanmaya başladık, oldu artık.
Saklama yöntemi artık bundan sonra serin bir yerde.
Hemen.
Buzdolabı istemiyor ama.
Serin bir yerde saklıyoruz.
Kullandığım.
Buzdolabının mesela eviniz var ya mutfak kısmında, alt kısmında soğuk, biraz serin. Orada saklayabiliriz. Kesinlikle sıcak bir yerde saklamayın. Zamanla bozulabilir, oksite olabilir yağdan dolayı.
Çok teşekkürler hocam.
İçerken de içebilirsiniz ama içerken de kesinlikle tıbbi yağı bir bardak gibi değil tüketmiyoruz. Bir çay kaşığı mesela.
Tatlı kaşığı mı çay kaşığı mı?
Tatlı kaşığı mesela.
Kantor şey de öyle içiliyor hocam. Kudret narı gibi. Aç karnına sabah akşam bir tatlı kaşığı tamam.
Kudret narı gibi aynen.
Hatta şey dediler hocam, nasıl uygun olur mu? Sabahları kalkınca
Kekik yağını çocuklara kantaron yağında içirebiliyorum ben mesela. Bir tatlı kaşığı kantaron, bir damla kekik grip olduğunda.
Bir damla kekik bile çok gelir ona esas.
Ya yarım da olabilir, çok az.
Hocam güneşe çıkmamak gerekiyor değil mi bunun içinde yine?
Arkadaş önemli, doğru söyledi. İçtikten sonra güneşe çıkmayın kesinlikle. İçerisinde güneşe duyarlı maddeler var. Fotosensibilite dediğimiz.
sürdükten sonra mı?
Hiperisin maddesi mesela öyle bir madde.
Sürsen de içsen de. Sürsen de içsen de güneşe çıkmıyorsun.
İçersek ya da cildimize sürersek güneşe çıkmayın bence.
Güneşe çıkmıyor.
Akşam çıkabilirsiniz.
Evet, evet.
Güneş etkisiyle içerisindeki etken madde cildi yakabiliyor. Ciltte tahriş ortaya çıkartabiliyor ve cilt kanserine yol
Sizin dediğiniz sadece
Oo, çok
açabiliyor zamanla.
şey ama değil mi hocam?
dikkatli.
12 saat değil mi hocam?
12 saat, 8-12 saat.
Kantaron için değil mi? Sadece kantaron için değil mi?
Hocam
Sarı kantaron için tabii sarı kantaronda.
Mesela aynı sefa mesela bir sıkıntı yok.
Aynı sefada yok o özellik.
Ayla hocam şey demişti bize de göstermişti. Östrojen hormonunu tetiklediği için demişti kadınlarda menstruasyon döngüsünü
Muhafaza limontan dedi. Ve bozulabilir dedi.
Kantaron için mi?
etkileyebilir demişti.
Tabii var, çalışmalar var öyle.
Kantaron için. Evet, menstruasyon döngüsünü vücuda sürüldükten sonra hızlandırabiliyormuş.
O şey, çalışmalar var öyle, bilimsel çalışma.
Çalışmalar var.
Hangisi?
İlaç etkileşimi.
Hocam tansiyon
Kantaronda.
Ama ben ona ilaç ve içtim.
demiştiniz ilaçlarla.
Etkileşimi olabiliyor.
O zaman ilaç alırken içmiyoruz.
Yani tabi ilaç alırken etkileşebilir içme.
Çünkü şey yapıyor,
Yani böyle normalde kullandığın ilaç varsa kronik olarak sıkıntı olabilir belki.
Hı hı. Ama sürebilirim.
Aç karnına iç kantaron içeceksen de.
erkenden
Aç karın tok karına mide ağrısı yoksa
Hocam bu
yani
aç karnına varsa mide ağrınız.
Şey dediler hocam, sabahleyin kalkınca gargara yapın. En az 10 dakika ağzınızda tutup gargara yapıp tükürün dediler ama. Bir de öyle kantaron
Hangisi işi?
Emiliyor ama ağız en iyi emilen yer.
emilir değil mi?
Doğru mu?
Olabilir, sıkıntı olmaz fazla da miktarı düşüyor zaten.
Ağız yaralarına ve diş eti yaralanmalarına.
Ama iltihap için mi? Diş etleri için.
Diş etleri için falan.
Çiçek için.
Genelde iltihabi reaksiyon iyi geliyor mu bilmiyorum.
Hmm.
Onu kim dedi?
Ya geçenlerde öyle konuşurlardı.
Yani herkes bir şeyler çıkartıyor arkadaşlar.
Herkes bir şey söylüyor işte.
Maalesef tam medya doğru medya değil.
Onun yerine
Bilgi doğru bilgi değil maalesef.
Evet. O zaman doğru bilgi arayayım.
Bir şey sorabilir miyim?
İlk defa duydum mesela onu.
Kantaronu yaptıktan sonra en doğru saklama biçimi oda sıcaklığı mı?
Genelde oda sıcaklığı 21 santigrat derece ama o da yüksek esas.
Sağlıklı olarak.
Daha serin olması lazım.
Daha serin olması.
Oda sıcaklığında küflenme olabiliyor.
Evet.
Yani küflenme olabilir oda sıcaklığında.
Bunu süzerek saklayacağız değil mi hocam ya da çiçekleriyle mi saklayacağız?
Çiçeklenme de kalır. Mesela daha doğal olur ama çoğu kişi şeyini süzüyor bunu.
Ha, çiçeklerini.
Evet.
yani maserasyon yaptığımızda bir bitkiyi uzun süre süzmesek bu kötü bir şey değil. Herhangi bir bitki için soruyorum.
Evet.
Değil yani bir senede içinde kalabilir yani.
Kalabilir.
Ha yani çürüme olmuyor.
Şimdi maserasyon, şunu söyleyeyim ben size. Manisa'ya gittik biz. Manisa'nın bir köyündeydik. Orada köylülerle konuşuyoruz. 15 yıl bekletiyorlarmış bunu. 10-15 yıl. Kantaron yağını.
O.
Çiçeğini.
Aa,
Çiçekli olarak mı?
Tabii yani ne kadar çok beklerse o kadar çok etki gösteriyor bu diyor.
15 yıl.
O zaman ben 2 sene önce yaptım duruyor.
Süzmeden 15 yıl. 10-15 yıl.
Hocam sizce nasıl? Siz benim
Kaç?
2 yıl oldu.
Oo, iyi. Rengi kırmızı mı?
Benim de kıpkırmızı.
Benim de öyle kıpkırmızı oldu.
Hocam bilim insanı olarak sizin yorumunuz ne bu yaklaşıma?
Ama dolapta bekliyor benimkisi,
Kime yapıyor?
Bilim insanı olarak sizin bu bekletme yaklaşımına
dolapta.
Ha, bekletme eğer doğru korumaysa sıkıntı olmaz bence.
yorumunuz nasıl?
Yani öyle sepsiz ortamsa, mikropların olmadığı ortamsa, serin
2 yıldır yaptım benim.
Evet.
bir ortamsa bekleyebilir. Yani şey de bekliyor, şarap da bekliyor mesela.
Benim de gölgede.
Tabii.
Ama orada mayalanma var. Bu başka bir şey ya.
Manzara.
Mayalanma değil ki.
Burada mayalanma olmuyor zaten. Kapı kapak ağzı.
Evet. Çok teşekkürler. Sağ olun hocam.
Sıkıntı olmuyor burada.
Öyle yapın ama.
Şarjım bitiyor. Yayını kestim.
Bunu